Trabzonspor, İskenderunspor deplasmanında ilk düdükle birlikte karşılaşmaya Bordo Mavililer başladı. Erbay oynadı sağ tarafa. Ev sahibi takım atak geliştiriyor. Pas ceza alanına doğru Lundstram sektirdi. Muhammed Beşir vurdu. Kaleci Taha. Pedro Malheiro çizgide orta pozisyonu yerden çevirdi içeri. Müdahale geldi Ulaş'tan. Sonrasında vuruş. Top kalecide kaldı. Muhammed Çam'ın şutunda Onurcan Özdemir başarılı. Uzun gönderdi Onurcan. Muhammed Beşir yükseldi. Muhammed Halil'den baskı var Pedro Maleiro'ya. Çok soğukkanlı Pedro Malheiro. Muhammed Halil onu hala rahatsız ediyor. Destek de geldi. Dar alandan çıktı Pedro Malheiro. Taşıdı topu İskenderunspor alanına. Enis'i topla buluşturdu. Muhammed Çam döndü sol tarafa. Sikan. Sikan kaleyi düşündü. Top farklı şekilde dışarı çıktı. Çok güzel hareketleri izledik. Pedro Maleiro'dan Sikan'ın vuruşu sonrası Trabzonspor için istenildiği gibi noktalanmadı. Cihan Çanak. Pedro Malheiro içeriye geldi. Topu aldı, Enis'le paslaştı. Pedro Malheiro. Etkili geldi yine Trabzonspor. Eren çevirdi içeri. Muhammed Çam vurdu, savunmadan müdahale. Pozisyon yeniden görüntüde. Eren'in pasında Muhammed Çam'ın vuruşu geldi. Savunmada ayak koyan Ulaş'tı. İskenderunspor çıkıyor şimdi atağa. Pas ceza alanına Muhammed Beşir, top ağlara gidiyor. Muhammed Beşir atıyor. İskenderunspor Trabzonspor karşısında yirmi yedinci dakikada üstünlüğü yakalıyor. Golün adı Muhammed Beşir. Eski takımını atıyor Muhammed. İskenderunspor üstünlüğü yakaladı. Serdar Can'ın da hakkını vermek lazım. Çok iyi taşıdı topu. Muhammed'in önüne bıraktı ve Muhammed Beşir İskenderunspor adına gol atan oyuncu oldu.
Muhammed Halil. Mendy girdi araya. Cihan Çanak baktı kaleye. Cihan vurdu kaleci. Enis Destan yükseldi. Yine kalecinin müdahalesi var. Batista Mendy. Mendy yerde, oyun devam ediyor. İşte Cihan böyle yokladı kaleyi. Onurcan Özdemir gole izin vermedi. Sonrasında Mendy rakibiyle mücadeleyi kazandı ama devamında topu kaybetti Batista Mendy. Batista Mendy ve Ulaş Zengin mücadelesi ekrana bir kez daha geldi. Yerde kaldı Batista Mendy bu pozisyonda. Malheiro, Ozan, Mendy, Batagov, Eren, Eren Elmalı döndü Muhammed Çam'a. Tekrar aldı topu Eren. Yaptı ortasını. Kafa vuruşu gelmiyor o noktada. Kaleci Onurcan. Dikkatli. Batista Mendy tekrar. Cihan kale alanını zorlayan isimdi Trabzonspor'da. Eren'in ortası. Cihan Çanak hareketlendi. Onurcan çıktı kalesinden. Onur'un topa küçük bir teması var gibi ama oraya hareketlenmesi bile Cihan'ı bozmuş. Ciddi bir fırsat olabilirdi Trabzonspor için. Arseni Batagov. Ozan Tufan. Ozan gönderdi ceza alanına. Pedro Malheiro çevirdi içeri. Arka tarafta Cihan vurdu. Top kalecide kaldı. Cihan Çanak ekranda. Pedro Malheiro böyle indirdi. Savunma ıskaladı. Danilo Sikan orada takipçiliğini konuşturdu. Çevirdi topu içeri bir kez daha. Cihan Çanak'ın vuruşunda Onurcan Özdemir gole izin vermedi. Eren Elmalı yaptı ortayı. Kafayla karşıladı savunma. Ozan Tufan bıraktı Mendy'ye. Batista Mendy, top dışarıda. İşte Batista Mendy'nin şutu. Top dışarı gitti. İkinci yarıya İskenderunspor başladı.
Zubkov yaptı ortayı ön direğe, kafa vuruşu, top ağlara gidiyor, gol! Trabzonspor bir birlik eşitliği yakalıyor. Kafa vuruşu sonrasında Batagov ayak koydu. Topu ağlara gönderdi Batagov. Durum bir bire geldi. Pozisyon yeniden görüntüde. Batagov'la eşitliği yakalıyor Trabzonspor. Umut Güneş kafayı vurdu. Seken topu Arseni Batagov filelerle buluşturdu. İkinci yarının başında mücadeleye denge getiriyor Trabzonspor. Mehmet'ten güzel hareketler. Mehmet Maniş gönderdi ceza alanına. Muhammed Beşir orada, kaleci çıktı. Muhammed Beşir ve gol! iki bir. İskenderunspor yeniden öne geçiyor. Trabzonspor'un beraberlik golü sonrasında İskenderunspor'un yanıtı gecikmiyor. Muhammed Beşir kendisinin ve takımının ikinci golünü kaydetti. Gol yeniden görüntüde. Mehmet Maniş üst üste güzel hareketlerle geçti rakiplerini, gönderdi ceza alanına. Kaleciden Taha'dan çok büyük hata. Hatayı affetmeyen bir Trabzonlu, Trabzonspor Akademisi'nden yetişmiş Muhammed Beşir. İskenderunspor yeniden önde. Müthiş bir mücadele izliyoruz gerçekten. Zubkov. Zubkov güzel döndü. Sonrasında kaybetti topu. Uzun pas Serdar Can'dan Muhammed Beşir'e. Batagov onun peşinde. Muhammed Beşir çekti topu, kurtardı rakibinden, gönderdi ceza alanına. Gol pozisyonu, top dışarıda. Çok önemli şansı değerlendiremiyor ev sahibi ekip. Kerem Kurşun topu dışarı gönderdi. İşte pozisyon. Muhammed Beşir, Batagov onu takipteydi. Çekti topu, kurtuldu rakibinden. Kerem Kurşun'un şutu hedefi bulmadı. Sikan yaptı ortayı Enis'e doğru. Enis Destan, top direkten dışarıda. İlk yarıya göre çok daha hareketli bir ikinci devre. Çok daha heyecanlı bir bölüm yaşıyoruz İskenderun'da. İşte Sikan'ın ortası, Enis'in kafası. Top dışarı çıkıyor.
Gole yaklaştı Trabzonspor. Zubkov yaptı ortayı arka tarafa doğru. Kaleci çıktı, elinden kaçırdı. Top boşta kaldı ama faul kararı var. Bu pozisyonda bir faul kararı geldi. İtirazları söz konusuydu Bordo Mavili oyuncuların. Batagov'dan pas. Batista Mendy'ye. Danilo Sikan şimdi. Danilo Sikan indi çizgiye. Sikan yaptı ortayı, kafa vuruşu ve top ağlarda. Trabzonspor iki ikiyi buluyor Enis Destan'la. Danilo Sikan böyle indi çizgiye, yaptı ortayı. Enis Destan baskı altında olmasına rağmen çok net bir kafa vuruşu yapıyor ve maça dengeyi getiren golü böyle kaydediyor. Enis Destan'ın golüyle İskenderun'da durum iki iki. Batista Mendy bıraktı. Enis Destan'dan pas. Simon Banza, kaleci Onurcan. Korner. Onurcan Özdemir görüntüde. Enis'in pasında Banza topu iyi çekti önüne. Vuruşunu da yaptı ama kaleciye takıldı. Korneri paslaşarak kullandı Trabzonspor. Orta geldi arka tarafa. Müdahale savunmadan Malheiro bıraktı Mendy'ye. Mendy çekti sağına. Mendy pası Maleiro'ya. Malheiro indi çizgiye. Yaptı ortayı. Banza vurdu kafayı. Son anda müdahale savunmada Ahmet'ten. İşte Ahmet Biler'in müdahalesi Banza'nın kafa vuruşunda ekrana yansıdı. Malheiro. Zubkov. Zubkov! Top dışarıda. Gole yaklaştı Trabzonspor. Zubkov topu avuta gönderdi. Zubkov yaptı ortayı. Boşta kaldı top. Top dışarı çıkıyor. Simon Banza üzgün. Banza'nın vuruşunda savunmadan seken top dışarı gitti. Sol kanadı kullanıyor ev sahibi takım. Ceza alanına gönderilen top sekti. Vuruş, top dışarıda. Serdar Caneralp son şansı kullanamadı ve deyim yerindeyse yıkıldı. Maçın son pozisyonu oldu bu. İskenderunspor iki, Trabzonspor iki karşılaşmanın sonucu.